Cemal az dedin yine ya. Yemeği mi beğenmedin?
Ondan değil ya. Canım hiç istemiyor.
Dışarıdan dürüm söylesen yerdin ama. Doğru söylesen benim yemeklerimi beğenmiyor musun?
Kızım ne alakası var ya? İştahım yok diyorum. Kaldırayım ben şunları.
Dur sen otur, ben sofrayı toplarım. Tunca canın sıkılıyor değil mi?
Aklım orada vallahi. İçeride ne yapacak bu çocuk?
O fotoğrafımızı çok seviyorum.
Ben de. Ne güzel tatildi değil mi? Arkamız yeşillik, önümüz deniz. Keşke dönmeseydik hiç.
Madem o kadar beğeniyorsun o fotoğrafı, benim sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi?
Evet. Al, bu da senin.
Ne bu?
Aç bak.
Aynı fotoğraf ha? Çerçevesi de aynı.
Evinin en güzel köşesine koyacaksın ama söz mü?
Söz yavrum. Teşekkür ederim.